Ay. Ay, olmuyor. Hadi, hadi. Of. Bugün hava çok güzel. Dışarıda yürüyüş yapabilirim. Aa! Bu da ne böyle? Ay, olmuyor işte, olmuyor. Olamaz. Dur dur. Of. Az kaldı, dayan. Ay. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Saçların çok dağınık. Dallara da o yüzden takılmış olmalısın. Hmm, evet haklısın. Ağaçta bu sevimli kuşu görmüştüm. Ona bakmak istemiştim sadece. Senin saçların ne kadar güzel. Nerede yaptırdın? <laughs> Gittiğim bir yer var. İstersen seni de götürebilirim. Evet evet çok isterim. Tamam o zaman. Beni takip et. <laughs>
Evet. Çayımı demledim. Bakalım bugünkü müşterim kim olacak? Sen mi? Senin tüylerin zaten çok güzel ama istersen yıkayabilirim.
İşte geldik. Burası. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Biliyor musun, ben onunla yolda tanıştım. Benim saçlarımı çok beğendi. Senin yaptığını söyleyince buraya gelmek istedi. Onun saçlarını yapar mısın?
Ama önce kuş geldi.
<laughs> O kuş bizimle geldi. <laughs> Bizden hızlı gelmiş. <laughs>
Peki o zaman geç bakalım. Oo, senin saçların ne kadar dağınık böyle. Hiç tarayıp toplamaz mısın?
Aa.
Bu arada arkadaşını beklerken çay içmek ister misin?
Evet lütfen.
Bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şimdi bir bakalım. Önce senin saçlarını yıkamamız lazım.
Tamam.
Olmaz bu, olmaz bu. Hah, yumuşatıcılı şampuan.
Saçlarımı sabunlamak çok hoşuma gitti. <laughs> Masaj gibi.
Beğendiğine sevindim. Evet, şimdi durulayabiliriz. Tamam. Şimdi de kurulayabiliriz.
Hmm.
Besleyici saç serumu sürelim.
Hmm.
Şimdi de güzelce tarayalım. Evet, saçların açıldı.
Çok güzel taranıyor.
Saçları nasıl bir model yapalım?
Onun gibi aynısı olsun istiyorum.
Ama onun gibi olamaz ki. Onun saçları düz, senin saçların dalgalı. Ama istersen iki tane topuz yapabilirim.
Hmm. Evet evet isterim.
Tamam. Evet, bu tarafın tamam. Şimdi öbür tarafını yapacağım.
Tamam. Baksana şuna. Bence çok yakıştı. Sen ne dersin?
Evet, tamamdır. Bak bakalım aynaya.
Ha? Bayıldım. Hop. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine beklerim.
<laughs> Hoşçakalın. Nasıl olmuşum? Çok güzel. <laughs> Saçlarını toplandığına göre artık beraber parkta oynayabiliriz. Ne dersin? <gasps> Parkta mı? Harika olur. Hadi gidelim. <laughs> Elfida, ellerine sağlık.
Rica ederim. İyi eğlenceler. Arkadaşlar, siz saçlarınızı nasıl topluyorsunuz? Hoşça kalın.